Yanımızda TUMAS Mermer Genel Müdürü Sayın Serdar Sungur'la birlikteyiz. Efendim, önemli bir organizasyon. Siz de biliyoruz ki firma olarak bu yıl tabii ki tesadüf 30. yılınızı da kutluyorsunuz.
Evet.
Bu da sanırım sizin için ayrı bir mutluluk olsa gerek. Uluslararası birçok organizasyona katılıyorsunuz. Fuar alanını değerlendirmemiz gerekirse bize neler söyleyeceksiniz?
Her şeyden önce Denizli halkımıza buradan selamlarımı iletiyorum. Denizli'mizi en güzel şekilde bu organizasyonda temsil ediyoruz. Daha öncesinde ön yargılarımız vardı. Tabii bu sene ilk defa düzenlenen bir organizasyon alanı burası. Ama geldikten sonra gördük ki aslında insanların kolay bulunabildiği, insanların kolay bulabildiği, firmaların yerleri, ölçüleri, alanları, genişlikleri güzel bir organizasyon diye düşünmeye başladık.
Çok yormuyor insanları dolaşırken, onu gördük.
Yok, çok yormuyor. Geçişler daha kolay, firmaları daha net görebiliyorsunuz. Verona veyahut da bir Çin'deki fuarlarla kıyasladığımız zaman daha sade, daha şık. Başımız önde gezmedik bugün.
Önemli olan da bu sanırım, değil mi?
Onlar da bunu bu şekilde bize söylediler, ilettiler müşterilerimiz. Biz müşterilerimiz acaba ilk sene işte bulabilecekler, yerleri bulamayacaklar diye korkularımız vardı ama hepsinin yersiz olduğunu gördük. İlkler zordur. Problemler mutlaka olur, çıkar ama bunlar zaman içerisinde düzeltilir. Şu ana kadar olan organizasyondan memnunuz.
Evet, TUMAŞ 30 yaşında dedik. İsterseniz bugüne gelene kadar geçen süreçle ilgili biraz değerlendirme alalım size, firmanızla ilgili.
85 yılında kurulmuş bir firmayız. 85 yılından bugüne kadar verdiğimiz mücadele, sektördeki o önderlik ruhu bizi bugünlere kadar getirdi. O ruhla hala devam ediyoruz. Güzel işler yapacağımıza da inanıyoruz önümüzdeki dönemde. İnsanlar bizi takip etsinler. Çünkü biz sektöre bir şeyler kazandırmaya çalışıyoruz, yön vermeye çalışıyoruz. Çünkü artık sadece taşı çıkartmak değil, bunu nasıl çıkarttığınız, ona nasıl bir ekonomik değer yarattığınız, nasıl sunduğunuz çok önemli. Sunum noktasındayız. Mimarlarımızla beraber çalışıyoruz. Onlarla iyi bir ekip çalışmamız var. Şu anda bu standın dizaynı izleyicilerimiz de mutlaka fark edeceklerdir. Artık sunumundayız biz işin. Bugün İtalyanlar karşısında, İspanyollar karşısında artık hani bu lafı telaffuz bile etmek istemiyorum. Yani kim gelirse gelsin dünyadan herkesle yarışırız. Dizayn anlamında, modernlik anlamında, kesim anlamında. Yani diyorum ya, başımız dik. Önümüzdeki yıllar daha iyi olacak. İnancımız bu noktada tam. İnsanımıza yatırım yapıyoruz. Makineleşmelerimiz zaten devam ediyor. Onları yapmak artık çok da zor değil bugünün şartlarında.
Evet, teknoloji yatırım da önemi çok büyük gerçekten.
Tabii devletimizin de bu yönde çok büyük teşvikleri var, destekleri var. Onları da arkamıza alıyoruz. Biz güzel bir sunumla dünya pazarında insanlara Malımızı satmaya çalışıyoruz. Evlerine sıcaklık katmaya çalışıyoruz. Denizli'mizin ismini duyurmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi önümüzdeki 30 yıl daha güzel olacak. Onun heyecanını bugünden yaşıyoruz.
Şimdi standınız gerçekten harika olmuş dizaynıyla ve aynı zamanda Laodikya Antik Kenti'nin de burada tanıtımını yaparak bir turizm elçisi görevi üstlendiğinizi görüyoruz.
Evet.
Biliyoruz ki TUMAŞ bu anlamda hem kazı çalışmalarındaki sponsorluk hem de gerekli mermer bloklarının veya çalışmalarının sağlanması noktasında katkıları var.
Evet, evet. Evet.
Bu konuya da vurgu yapmak gerekir.
Evet. Tarihimizi seviyoruz dedim ya, Denizli sevgimiz büyük. Böyle güzel bir antik kentimiz var ve bunun bir an önce ayağa kaldırılıp daha fazla insanı yurdumuza, Denizli'mize çekmek istiyoruz. Bunun için de Celal hocamızla artık hani Celal Hoca diye diye böyle hani hep Celal Hoca böyle beynimize yer etti. Onunla ortak bir çalışmamız var. Laodikya Antik Kent'in hem tanıtımında hem de eksik olan parçalarının tamamlanmasında, taşlarının tedarikinde elimizden ne gelirse yapmaya çalışıyoruz. Çünkü tarih orada yazılmış, o tarihi ayağa kaldırmak da bizlere nasip oluyor. Çok da mutluyuz yapılan işlerden. Her gittiğimizde de orada değişimleri gördükçe mutluluğumuz daha da artıyor. Oraya yapılan her yatırım aslında TÜMAŞ'a yapılmış, Denizli'mize yapılmış, diğer mermer firmamıza yapılmış yatırım olarak bize geri dönüyor. Onun için ben buradan sizin aracılığınızla tüm mermerci Denizli'de faaliyet gösteren arkadaşlara Laodikya Antik Kenti'ne destek olmalarını istiyorum. Bir an önce kentimizi ayağa kaldıralım. Turizmi daha da canlandıralım. Gelen insanları istihdam edelim. Yani uzun süreli Denizli'mizde kalsınlar ve bize aynı zamanda tabii ekonomik anlamda da o kalmalarından dolayı katkıları bulunsun, tanıtımımızı yapalım. Onu istiyoruz.